Göğsünüzde sanki görünmez bir savaşla karşı karşıyaymışsınız gibi ağır bir hisle uyandığınız oldu mu hiç? Hiç günün daha yeni başladığını ve ruhunuzun çoktan yorgun olduğunu hissettiğiniz oldu mu? Bazen bunu açıklayamayız bile ama ruhsal bir savaş alanına girdiğimizi biliriz. Sorumluluklar birikir. Sorunlar kahvaltımızı bile yapmadan önce kendini gösterir ve sessiz korku içimizde yalanlar fısıldamaya başlar. İşte bu anlarda en çok hatırlamamız gereken şey şudur. Yalnız değiliz. Ve güne koruma, yönlendirme ve huzurla başlamanın güçlü bir yolu vardır. Dua. Ama herhangi bir dua değil. Ruhunuzu zırhlayan, zihninizi sakinleştiren ve gelecek için inancınızı uyandıran bir dua. Belki de günlerinizi yalnızca insan gücüyle karşılamaya çalıştınız. Planlama, çaba ve iyi niyetlerle. Ancak mücadele et ve kanla olmadığında bu yeterli değildir. Ruhsal baskılarla, duygusal saldırılarla, düşmanın sizi oyalamak, zayıflatmak, kim olduğunuzdan şüphe etmenizi sağlamak için yolunuza yerleştirdiği gizli tuzaklarla karşı karşıyasınız. Ve bunu yalnızca mantık ve enerjiyle aşmaya çalıştığınızda, günü bitkin, hayal kırıklığına uğramış ve boş bir şekilde bitirirsiniz. Bu yüzden Tanrı bizi sabahın erken saatlerinde samimiyetle onu aramaya davet eder. Dua, korkunun yalanlarını kesen görünmez bir kılıç gibidir. Olumsuz sözleri püskürten kalkandır. Çıkış yolu yokmuş gibi görünen yolları açan anahtardır. Artık hazırlıksız evden ayrılmanıza gerek yok. Artık silahsız savaşmanıza gerek yok. Çünkü sizden önce yürümek isteyen, savaşlarınızda önderlik etmek ve sizinle birlikte kazanmaya başlayabileceğinizi göstermek isteyen bir Tanrı var. Her sabah sizi cesaret, bilgelik ve huzurla doldurduğu gizli bir toplantıya davet ediyor. Ezberlenmiş dualar veya boş tekrarlar söz konusu değil. Kalbinizi açmak, sizi neyin rahatsız ettiğini ona söylemek, sessizce onun sesini dinlemek ve kutsal ruhun içinizdeki çalkantılı olanı sakinleştirmesine izin vermek söz konusu. Dua, dünya sizi şaşırtmadan önce sizi cennetle uyumlu hale getirir. Bu yüzden, gürültüyle karşılaşmadan önce Tanrı'nın sesini dinleyin. Mesajlara cevap vermeden önce Baba ile konuşun. Zor insanlarla uğraşmadan önce yukarıdan huzur alın. Koşmadan önce diz çökün. Harekete geçmeden önce dua edin.
Bu, gününüzden zaman çalmayacak. Kaybettiğiniz yönü size geri verecektir. Çünkü dua ettiğinizde cennet hareket eder, melekler gönderilir, kapılar açılır ve imkansız olan anlam kazanmaya başlar. Bu kutsal an olmadan güne başlamayın. Her şeyi değiştirir. Eğer bu söz yüreğinize hitap ediyorsa, yorumlara şunu yazın: Öncelikle dua ediyorum. Ve eğer hala abone değilseniz, hemen kanala abone olun, bildirimleri aktifleştirin, bu videoyu beğenin ve güne en iyi şekilde nasıl başlayacağını, yani dua etmeyi öğrenmesi gereken biriyle paylaşın. Gün boyunca karşılaştığımız sorunların çoğunun aslında korumasız uyanan bir ruhun yansıması olduğunu hiç fark ettiniz mi? Zihin ruhtan önce uyandığında, kaygının kontrolü ele geçirmesine alan açarız ve gün üzerimize çöker. Zırhsız savaşa gitmek, savaş alanına çıplak ayakla adım atmak gibidir. Ancak Tanrı sizi kaosun kurbanı olmanız için değil, karmaşanın ortasında otoriteyle yürümeniz için yarattı. Sabah namazı dini bir ritüel değildir. Ruhsal bir hayatta kalma stratejisidir. Ayağa kalkıp Tanrı ile konuştuğunuzda, görünmez dünyadaki bir şey hareket eder. En beklenmedik anlarda size eşlik edecek korumayı, bilgeliği ve ayırt etme yeteneğini harekete geçirir. Belki de her şeyin daha zor göründüğü bir evreden geçiyorsunuz. İlişkiler gergin, maddi sıkıntılar var, kötü haberler üst üste geliyor ve inancınız bu kadar çok zorluk karşısında küçük görünüyor. Ama dikkatlice dinleyin. Tam da bu günlerde dua en çok güce sahip. Dua etmek için iyi olmayı beklemeyin. İyi olmak için dua edin. Düşman, Tanrı ile konuşmak için çok zayıf olduğunuzu düşünmenizi istiyor. Ama o, gücünü zayıflıkta gösterir. Samimiyetle, hatta gözyaşlarıyla edilen bir dua, yürekten söylenmeyen binlerce kelimeden daha değerlidir. Yüksek sesle ya da sessizce, odanızda ya da trafikte, dizlerinizin üzerinde ya da yürüyerek dua etmeniz önemli değil. Önemli olan, gününüzün başında Baba ile bağlantı kurmanızdır. O, bu karşılaşmayı bekliyor. Ve önce dua ettiğinizde, kaybolmuş gibi görünen şeyin gidişatını değiştirirsiniz. Tanrı size stresli bir durumda sakinlik, zor bir karar karşısında bilgelik, öfkeyle tepki vermemek için güç, bir zamanlar kafa karıştırıcı olanı görmeniz için yön verebilir. Dua sadece dışarıda olanı değiştirmez.
önce içeride olanı dönüştürür. Duygularınızı düzenler, ruhunuzu güçlendirir, zihninizi temizler. Ve iç benliğiniz Tanrı'ya sadık olduğunda, dışarıdaki hiçbir şey sizi aşağı çekemez. Mücadelelerden muaf olmayacaksınız. Ancak içeride giyinmiş olacaksınız. Ve bu her şeyi değiştirir. Belki son birkaç güne otomatik pilotta başladınız. Uyanmak, telefonunuzu almak, bildirimlere yanıt vermek, randevulara yetişmek. Peki ya yarın farklı olursa? Ya güne acele etmek yerine dizlerinizin üzerinde başlasaydınız? Ya Tanrı'yı her şeyden önce, diğer tüm hareketlerden önce koysaydınız? Deneyin. Farkı hissedeceksiniz. Zor günlerde bile huzurun kaldığını fark edeceksiniz. Çünkü güne Tanrı ile başlayanlar yalnız yürümezler. Önce dua edenler, günü daha güçlü bitirirler. Bunu uygulamaya koymanız gerektiğini düşünüyorsanız, yorumlara şunu yazın. Güne dua ile başlamayı seçiyorum. Avantaj sağlayın ve kanala abone olun. Bu videoyu beğenin ve her şeyi bırakıp her şeyden önce Tanrı ile konuşması gereken biriyle paylaşın. Ve şimdi, güneş tam olarak doğmadan önce bile, Tanrı'nın kollarında bir sığınak bulmuş olsaydınız, rutininizin nasıl olacağını hayal edin. Güne yenilenmiş bir ruhla, zihniniz gökyüzüyle uyumlu, hayatın baskılarıyla karşı karşıya kaldığınızda bile hafif bir kalple başlamanın etkisini hayal edin. Sabah namazı zorlukların gelmesini engellemez. Ancak onlarla farklı bir bakış açısıyla yüzleşmeniz için sizi güçlendirir. Dünya umutsuzluğa kapıldığında siz güvenirsiniz. Başkaları korkuyla tepki verirken siz inançla karşılık verirsiniz. Çünkü her şeyden önce Tanrı'yı arayanlar, savaşları onun gözünden görmeyi öğrenirler ve bu her şeyi değiştirir. Savaşmanıza bile gerek kalmadan kazanacağınız savaşlar vardır. Sizi istikrarsızlaştıran durumlar artık aynı güce sahip değildir. Zor insanlar artık huzurunuzu bozmaz. Kötü haberler umudunuzu çalmaz. Çünkü korunuyorsunuz, sağlamsınız, dünyanın anlamadığı bir şeyle kaplısınız. Tanrı'nın varlığı. Ve bu varlık dua etmek için kalktığınız andan itibaren size eşlik eder. Gizlice olanları hafife almayın. Kamusal alanda deneyimlediğiniz zaferlerin çoğu, sabahleyin odanızda Tanrı ile sessiz anların meyvesidir.
Kimse izlemiyorken tüm cennet sizin için hareket ediyor. Belki bugün yorgunsunuz. Belki de inancınızın ritmini kaybettiniz. Yeterince dua etmediğinizi, her zaman geç uyandığınızı, telaşta kaybolduğunuzu hissediyorsunuz. Ancak iyi haber şu ki, geri dönmek için hala zaman var. Bugün bir karar verebilirsiniz. Tanrım, yarın güne seninle başlayacağım. Bir yük olarak değil, bir ayrıcalık olarak. Çünkü her şeyin ön safında kutsal ruh ile yaşamaktan daha iyi bir yol yoktur. Ve bunu yaptığınızda, sessizce bile olsa, cennet gülümser. Çünkü Tanrı sizinle olmayı sever. Her sabah sizi bekler, talep etmek için değil, sizi doldurmak için. Kusurlarınızı göstermek için değil, sizi güçlendirmek için. Günün ilk konuşmanız olmak istiyor. Bu bağlantı olmadan güne başlamayın. Önce cenneti dinlemeden dünyaya başlamayın. Çünkü Tanrı ile başlayan, zaferle bitirir. Ve etrafınızdaki her şey dağılıyor gibi görünse bile, içinizde ayakta kalmaya devam edeceksiniz. Çünkü gücünüz sizden değil, ondan gelir. Yarından itibaren cep telefonunuzun sizi önce aramasına izin vermeyin. Tanrı'nın sizi aramasına izin verin. Ve inançla, teslimiyetle, açık bir kalple karşılık verin. Dua, ruhunuz ile cennetin yardımı arasındaki köprüdür. Ve şu anda sizin erişiminizdedir. Eğer bu mesaj kalbinize dokunduysa, yorumlara şunu yazın: Günlerime Tanrı ile başlamayı seçiyorum. Kanala abone olun, zili aktifleştirin, bu videoyu beğenin ve bir hatırlatmaya ihtiyacı olan birine gönderin. Gününüze dua etmeden başlamayın.